Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Ben çok şükür iyiyim. Ee, hemen bir kitap mesaisiyle başlamak istedim videoma. Şimdi bu kitabı neden paylaşıyorum? Ee, bu ara biraz namazda sıkıntılarım vardı. Ve birinci sınıfa giden oğlum e, mutfakta yemek yaparken bana bu kitabı alıp geldi. Ve dedi ki, arkam dönüktü. Anne dedi, okumayı öğrendiğimde kitabımda okumak istediğim ilk kitap bu, biliyor musun dedi. Ben hani şey bekliyorum. Şimdi bizim evimizde üç tane farklı kitaplık var. İşte benim kendi kitaplarım, üçüncü sınıfa giden çocuğumun kitapları, bir de böyle işte okul öncesi kitaplar. Arkamı döndüğümde bu kitapla karşılaştım. Ve böyle gerçekten bir dondum yani. Ve şey dedi, ısrarla şu, şurayı açıp e, anne bana burayı okur musun dedi. E, Emirhan şu an okumak istemiyorum anneciğim dediğim dedi. Hayır okumanı istiyorum, lütfen okur musun dedi. Şimdi size orayı okuyorum. Ancak o kimse müstesnadır ki namaz hususundaki kusurundan vesair günahlardan tövbe etmiştir. Şirkten ve kafirlikten dönüp iman etmiştir ve bu imanına uygun şekilde salih bir amel işlemiştir. İşte sana onlar cennete gireceklerdir ve hiçbir şeyle zulme uğratılmayacaklardır. Meryem suresi elli dokuza altmış. Yani bilmiyorum, böyle hmm, hani bir dınk dedi yani kafamda. E, kitaplığımda da e, Ahmet Mahmut Ünlü'nün kitapları da var. Cübbeli Ahmet Hoca olarak biliniyor. E, ben Cübbeli Ahmet Hoca'nın kitaplarını seviyorum. Okuyorum da ara ara. Mesela bazı, mesela bu basım mavi kitapları var. Bu kitapların aslında bende eski basımı da var. Ama ben kitapta böyle mesela e, hepsi mavi daha çok hoşuma gidiyor. Zaten kitaba da destek olmak için almayı doğru buluyorum açıkçası. Özellikle bu tarz kitapları. Bunu böyle paylaşmak istedim. İkinci olarak bu kitap artık bir shorts'ta ve geçen videoda bahsettim. E, kitap bitti. E, kitabın şu son kısımlarını daha çok beğendim. Yani e, şuradan sonrasını daha çok beğendim. Kadın bir çıtır çerezlik bir kitap. Ee, bazı özellikle son bölümlerde çok güzel yerler var. Bunun aslında kap, e, ismini şu paragraftan geliyor. Bunu okumak istiyorum size. Bu son derece sıradan, noksan bir insanın bir başka sıradan noksan bir insanla karşılaşmasının bir kaydı. Bu ikinci noksan kişi de tesadüfen bir terapist. Bu terapist bazı hatalar yapıyor. Kendini biraz daha geliştirebilir fakat hayat hep böyleydi. Bu da demek oluyor ki herkesin hayatı, okurlarımızınki de dahil olmak üzere daha iyi olma potansiyelini içinde barındırır. Üzgün ve belki de pek çok yıkım yaşamış olan ya da zar zor kontrol ettikleri bir anksiyeteyle günlerini geçiren okurlarımıza şunu demek isterim. Umarım içinizdeki görmezden gelinen farklı sese kulak verirsiniz. Çünkü insan yüreği ölmek istediğinde bile çoğu zaman bir yandan tteokbokki de yemek ister diye burayı çok beğendim. Bunları topluluk kısmında paylaşacağım bu paragrafları eğer bakmak isterseniz. Ee, şimdi yeni başlayacağım kitap da bu. Hatta bu kitabı şimdi e, mutfağa gireceğim öncelikle bir. Çünkü çocuklarım için bir buzluk hazırlığı yapmam lazım. E, beslenmeye çünkü yetiştiremiyorum. Bazen çeşitli istiyorlar okulda arkadaşları çeşitli şeyler getirdiği için.
Ben de dedim ki buzluk hazırlığına başlarken, buzluk hazırlığı yaparken de bu kitapla ilgili YouTube'daki videoları bir tarayayım. Ben çünkü mutlaka okuduğum kitaplarda öncesinde bir tarama yapıyorum. Böyle işte onun üzerine yazılmış yazıları, çekilmiş videoları izlemeyi çok seviyorum. Ee, videomu da buldum.
Merhabalar, hepiniz video
Onu şu şekilde koyalım. Bu şekilde yine başlayacağım kitap. Tarifim bu. Ee, yine bunu da topluluk kısmında paylaşacağım inşallah. Eğer yapmak isterseniz. Tam tutan bir tarif.
Çekiyoruz. De hep yani dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan insanların uyuşturucu bağımlılığı oranı normal olma ihtimalleri yüksek. D E H B'li çocuğu olan ailelerin boş ilaç kırmızı reçeteli bir ilaçtır. Bu ilaç bağımlılık yapar. Fragman gibi giriş yapmıyoruz. Ama bu videonun izlenmesini kıymetli buluyorum çünkü D E H P'den nasıl ayrılır, okulda nasıl yaşarlar çocuk, İlaçla tedavisi nedir, yaşamda tavsiye verilen bu videonun tamamını notladım. Bu bir dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu. Bir kısmı bunların psikoterapi gibi yazılmış kitaplar. Bir kısmı işte ebeveynler için de hep bir çocuk nasıl yönetilir, nasıl davranılırla ilgili yetmiş dört bin sayfanın notunu çıkardım. Mevzuyla ilgili
<laughs>
sabahtan akşama kadar kitap okuyorum. Ne D H B'i? Oturuyorum ve hiç kalkmıyorum. Böyle D H P okuyorum. Dedik yok ben sizin videoların bağımlılık. Yani eczacı arayınca dedi ki hocam bağımlılık yapıyor muhtemelen. Uyuşturucu bağımlısı olabilir. Ve bunları böyle kurcaladım. Aslında kullandım. D H P'sizken bir görmen lazım diye. Ee, ve ileride ilerleyen yaşlarda hani pek çok rahatsızlık var ki onun ortaya çıkmaması için kullanman lazım dedi. Ben de madem kızım kullanacak ondan evvel ben kullanayım dedim. Kendim risk. Yani yetişkindeki en net tanı koyma şeyi geceyle gündüz gibi fark olması. Ben yani nasıl dini bir yeniden doğuş hissi yaratır diyor, tamam mı? Dramatik bir etkisi var. Mesela YouTube'un önüne alabilirim, öyle söyleyeyim. Umarım faydalı olacak. Tek videoda mümkün değil bitmez. Yani sayfa A dört not çıkarmışım. Hiçbir şey atlamadan bunda bir başlayıp bitmesi bir videoda iyidir. Gittiği kadar gidecek.
Edeceğiz. Seri şeklinde olabilecek her şeyi anlatacağım. İzlerseniz de çok istifade edeceksiniz. Ya önce profili oturtalım. Zaten büyük oranda normal ve anormal ayrımını da orada. Geceyle gündüzü ayırt edemezsiniz. Ne zaman ayrılıyor? Güzellik kısmı. Ciddi bir kısmında hiperfokus dediğimiz bir özellik oluyor. Hiperfokus şu demek, bir şey duymaz oluyor. Şimdi düşün, anne babasın bu hastalar gibi ayarlayamıyor. Yani normal insanlar mesela belli bir düzeyde dikkatli davranıyor. Ya bu çocuk dikkatini kontrol edemiyor. Dikkati eksik değil. Mesela pek çok insanların
Bu arada ben e, Beypazarı ve Kızılcahamam sodayı inanılmaz seviyorum. Normal, genelde ikisi ayrışıyor böyle. Beypazarı sodacıları var, bir de Kızılcahamam sodacıları var. İkisini de kucaklıyorum ve çok seviyorum. Şimdi şunu kendime ayırdım.
çok önüne geçebilir. Mesela bunu göreceğin şey Ö S S sınavı. Mesela kitap yazdığın zaman ben kendi itirazlar geldi. Dediler ki tarihi kaynakları işte hastalık. İkincisi aktif. Niye uyarıcı ilaç verelim? Uyarıcı ilaç şunu sağlıyor aslında, stoplama mekanizmasını o an bir saniye durabilmeni sağlıyor yani. Evet, birazcık profilden bahsedelim. dört saatin üzerinde konuşacağım ve bunların hepsini bir şablon olarak zihninizde oturtabileceksiniz. Yavaş konuşuyorsun, tamam, parçalanıyorum. Bir D H anısı muhteşemdi. Birisi konuşuyor, yavaş konuşuyor. O iş görüşmesinde o diliyorum ve o ortamı terk edip gidiyorsun. Çünkü konuşmasına tahammül edemiyorsun. Bak şimdi buna gelenler varsa bilirler. Uzun soruya tahammül edemem. Soru soranı dinlemiyorum. Onu küçümsüyor gibi bir his verir. Bunun da insanlar için değil, gerçekten önemli birisini ağırladığında. Yani dolayısıyla o işverenle iş anlamıyor. Bunu bak mesela müşahede ediyorsunuz beş sene. Gördüğünüzden farklı olduğunu anlamanız için o dürtüyle sinirlenip söylemesi, sonra yapmaması. Ben artık İstanbul bilgisayarın başında yaparlar. Çok hızlı bir şekilde duygu değişimi ve kişilik mesela şöyle bir profille yetişkinlikte karşılaşmana sebep oluyor. Birbirini suçluyorsun falan. Neden oldu bu? İşte annesi şey yaptı. Çocuk olma derdinde değiller, daha uyumlular, daha çok sevgileniyor ve eşinle muhabbet ediyorsun. Yani bir konuya daldın mesela, önemli bir konu. O an bu konuyu bölmek için dürtülüyor ve o konuyu bölüyor. Kendisini merkeze alıyor bu sayede. Yani sen mesela şöyle düşünüyorsun. Biz ne zaman sakin konuşsak bu çocuk böyle yapıyor. Ve şöyle düşün, sen zaten bütün gün o mesela merkezde tek başına oynamayı çok sevmiyor. Genelleyen bir çocuk. Mesela dün şöyle bir şey oldu. Biz eşya taşırken, o dün oldu yani bu.
Ve böreklerim bu şekilde tek tek dondu. Ee, ben böyle çıkarıyorum ve bu şekilde saklama kabına alıyorum. Hem de e, tek başına dondukları için de e, daha sonra çıkardığımda yapışma durumu olmuyor. Şu bir tık biraz daha büyük olanlar, bunlar peynirli. Büyük oğlum birkaç tane de peynirli istemişti. Onları bileyim diye biraz daha büyük yaptım.
Ve benim çocukların birer günlük böyle beslenme hazırlığı tamamdır. Hediyesini almış bulunmaktayım. Biricik komşum bana e, tandır almış. Uzun zamandır istiyordum. E, ama böyle bir beklemedeydim ve şok oldum. O kadar çok sevindim ki. Yani gerçekten iyi insanlar, e, sevdiğin ve sevildiğin insanların hayatımızda olması, bunu hissetmek dünyanın en güzel hislerinden birisi. Şimdi yani şu şekilde göstereyim. Aranızda kullananlar var mı? Bundan e, iki tane şundan çıktı. Sanırım böyle hani hamuru şöyle alıp koymak için. Haznesi bu şekilde. Yani yorumları çok güzeldi zaten. Araştırıyordum ne zamandır. Ee, çok sevindim. Gerçi anlatamam. Aranızda kullananlar var mı bu makineden? Bakalım bunu da inşallah güzel pide, lahmacun yapacağız. Ee, ben internette baktığım kadarıyla bununla, bunu dün açmıştım kutuyu, galiba elizi yapmışız şuralara. Ee, baktığım kadarıyla sadece pide ve lahmacun değil, bayağı çeşit bir şeyler yapılıyor. Biz de beraber yaparız inşallah. Bu sevincimi de sizinle paylaşmak istedim. Evet, şimdi e, videoyu kapatmadan önce ben yine bir e, alışkanlık olarak kapanış konuşması yapayım dedim. Ya ben akışta o gün ne olursa ona dair video çekmeye çalışıyorum. Günlük vlog tarzı çekmeye çalışıyorum zaten. Şu an yoğunluğum işte beslenme hazırlığı, çocukların okul dönemi, işte yeni kitaplar falan. E, hafızlık yirmi beş Eylül'de tamamen başlayacak. O zamana kadar biraz açıkçası çocukların e, okul süreçlerine adapte olmaya çalışıyorum. E, onun için de e, şu an biraz da onlar daha ağırlıklı ama Allah izin verirse yirmi beş Eylül'den sonra e, hafızlık dersleri daha büyük bir hızla devam edecek. O zaman daha net bir şekilde işte şöyle çalışıyorum, böyle çalışıyorum, bunları öğreniyoruz diye o zaman da onu paylaşırım. O gün ne olursa ona göre paylaşım yapıyorum. Ee, geçen hafta iki tane ana video, bir tane de shorts attım. Ee, beğenen, yorum atan herkese teşekkür ederim. Ee, ben bir bu şekilde elimden geldiğince dürüstçe kendimi yansıtmak istiyorum açıkçası. Hani bir şeyi böyle dört dörtlük yapıyormuş gibi gözüküp arka planda kırk dökük olduğunu bilerek bir şey paylaşmak istemem. E, hepimiz beşeriz, insan düşüyor, şaşıyor, bir şekilde yolumuza devam ediyoruz Allah'ın izniyle. E, ben sadece son bir şunu paylaşıp ondan sonra videoyu kapatıyorum. Ben kendime şimdi böyle bir defter edindim. Bu defterde mesela işte e, short, yani videoları hangi gün atacağımla ilgili bir yazı yazdım. Sonra o hangi günler atamadığımı not düştüm daha düzenli atabilmek için. İşte bir sayfasına e, hazırladığım işte bu vlog ve shorts'un sıralamasını yazdım. İşte bir sayfasında işte hafızlık hazırlığını nasıl yaptığıma dair yazdım. Bir sayfasında kurabiye tarifi yazdım. E, böyle işte spora başlayacağım, onu not edeceğim. Bu benim için böyle elimde bir ajanda olarak gezdireceğim. Bunu da böyle bir şeyle uğraşan insanlar için İşte hani tavsiye videolar oluyor ya, orada öğrenmiştim. Aklıma gelen her şeyi buna not ediyorum. E, atıyorum bir, bir sayfasını o haftaya ayırıyorum ve işte o hafta randevum, işte çocukların okuluyla ilgili bir durum varsa, işte spor saatlerim falan buna not ediyorum. Bu da benim için bence iyi oldu. Videom bu şekildeydi. Ee, aynı şekilde cumaları beş buçuk gibi, pazarları da akşam yedi buçuk gibi, yedi buçuk sekiz gibi videoyu atmaya çalışacağım. İşte çarşamba günleri gene shorts atmayı düşünüyorum. Arada gene belki shortslar gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.